Vakıf hizmetleri hocalarımızın da anlattığı üzere topluma faydayı amaçlayan kurumsal bir yapı olarak karşımıza çıkmaktadır. Osmanlı örneğinde bu kurumsal yapıyı erken dönemden itibaren iskan politikası içinde uygulamıştır. Çanakkale ilinde de bunun örneklerini görüyoruz. Osmanlı'nın vakıf kültürünün belki de Çanakkale ilindeki en erken örneklerinden biri de Çardak kasabasında uygulanmıştır. Rumeli'ye kalıcı geçiş sürecinde kasaba civarındaki Çamköy, şuradan da görebiliriz onları, Hasköy, Şehzade Süleyman ve 1. Murat tarafından vakıf toprağı yapılmıştır. Osmanlı bu yolla ihya ve imar faaliyetlerini icra etmeyi amaçlamaktaydı. Bu kültürün devamını yine Fatih döneminde de görüyoruz aynı bölgede. Boğaz'ın tahkimatıyla görevini yürüten Gazi Yakup Bey yine aynı amaç doğrultusunda Çimenlik ve Kilitbayır kalelerini inşa ettikten sonra Kilitbayır Kalesi civarına han, hamam ve çeşme gibi yapılar inşa ettirmiştir. Ayrıca bunlara akar olması bakımından da dükkanlar satın almış olduğunu vakfiyesinden anlıyoruz. Hocamızın da bu konuda çalışmaları var. Yaklaşık 8 tane dükkandan bahsediyor Kilitbayır'da. Gazi Yakup Bey aynı vakıf çalışmalarını Çardak kasabasında da yürütüyor. Gazi Yakup Bey kim diye soracak olursanız oraya bir açıklama getirelim hemen. Fatih ve 2. Beyazıt dönemi devrinde yaşamış ve Kaptan Deryalık makamına kadar yükselmiş bir denizci. Yelken açtığı denizlerde pek çok sefere katıldı ve başarılar elde etti. Başarılarından dolayı kendisine verilen taşınır ve taşınmaz varlıklar hasebiyle kendi üzerindeki Allah'ın bol nimetlerini ve lütuflarını gördü diye bahsedilmekte vakfiyesinde. Yine vakfiye metninden hareketle nefislerinizden hayır için Allah'a takdim ettiklerinizi yarın onun katında misliyle görürsünüz ayetine baktığını ve insan oğlunun öldüğünde üç şeyden dolayı ameli kesilmez. Bunlardan biri de sadaka-i cariyedir hadisini tefekkür ettiğini ve bu çerçevede mücahitler yurdu olan Çardak'ta bir külliye oluşturduğunu anlatıyor.
Daha sonra da vakfı bozanlara, eserlerin işleyişini engelleyenlere Allah'ın gazabına ve cehenneme uğrasın diye de beddua ediyor aynı vakfiyede. Vakıf eserlerine bakacak olduğumuzda şöyle, biz ana yapılar, hizmet binaları ve destek yapıları olarak sınıflandırdık bu yapıları. Bir tane cami yaptırıyor, hala günümüzde mevcut ve kullanımda kasabada. Medrese var, o da şu anda belediye binası olarak kullanılıyor. 9 odalı hücreli medrese olarak geçiyor vakfiyede. Bir de mektep var, o günümüze ulaşamadı. Detaylarını da daha sonra vereceğiz. Hizmet binaları olarak da ana yapıları destekleyici olarak bir zaviye, bir han, o da şu anda mevcut kasabada. Hamam yine mevcut. Bir matbah, yani mutfak, mahzen ve ekmek fırını inşa ediyor. Bu hizmet binalarını desteklemek üzere de su kuyusu açtırıyor ilk etapta 5 tane. Daha sonra bunun sayısı 7'ye çıkıyor. Yel değirmeni yaptırıyor. Su dolabı var. Bu hayvanla çalışan, atla çalışan su dolaplarından 3 adet. Bağ yeri ve bostan yeri var birer tane. Ve 11 tane de akar olması bakımından dükkanı var. Gazi Yakup Bey'in oluşturduğu eserler bir külliyeyi teşkil ediyor. Hizmet arzı oluşturması külliyenin yamaçlarda yaşayan halk için bir cazibe oluşturuyor. Daha önce gösterdiğimiz Çamköy ve Hasköy'de yaşıyor çünkü ilk etapta halk. Yapılan hizmet birimlerinde görev alıyorlar ve bu sayede gelen geçen görevlilerin iaşesi ve ibadeti sağlanıyor. Ortaya çıkartılan bu hizmet sayesinde Çardak Kasabası Osmanlı'nın sefer güzergahındaki önemli geçiş noktalarından biri haline geliyor. Gelibolu'ya geçişte Çardak İskelesi'nde mevcut 18 parça sefineden, gemiden 9'unun resmi görevlileri karşıya bedelsiz olarak geçirmekle görevlendiriliyor. Yine sefere giden ve dönen ordu için menzil ambarları Çardak İskelesi civarında kurulmuş oluyor. Aynı ambarlardan Gelibolu İskelesi'nde de var. Sefere gider ve dönerken ordular burada deftere giriyor, kayıt ediliyor deftere. Yani arazinin büyüklüğüne göre Gazi Yakup Bey'in örneğin Bakacak karyesine kadar olan arazi için 200 tane Yeniçeri beslemesi lazım. Sefere giderken deftere kaydediliyor. Seferden dönüşte de yine deftere geçiriliyor. Eğer dönemediyse başka birine veriliyor gibi. Vakıf eserlerde ve iskelede görev alanların sürekliliği ve bu görevlerin teşviki için özel durumlarda alınan vergilerden Çardak halkı muaf tutuluyor.
Tanınan bu imtiyaz sayesinde Çardak Kasabası zaman içerisinde yerleşime özenilen bir yer haline geliyor. Tüm bu veriler vakıf kültürünün iskâne ve topluma olumlu katkılarını ortaya koymaktadır. Devlet politikası olarak yüzyıllar boyu sürmüş olan bu yapı maalesef azalarak günümüze kadar zayıflamıştır. Bunu söyleyebiliriz. Vakıf eserlerinin satışı bu zayıflamada da ne yazık ki önemli bir etken olarak görmekteyiz. Örneğin bunlardan biri de Gazi Yakup Bey'in Kilitbahir'deki eserlerinin ve ekarlarının hiçbiri günümüze ulaşamamıştır. Yine aynı kapsamda Çardak'ta da nadir eser olmasına rağmen hamam şahıs üzerindedir. Vakıf eserlerden günümüze ulaşan cami ve han olduğunu söylemiştik. Burada eserlerden 5 tane su kuyusundan ikisi hala mevcut. Bir tanesi belediyenin ön tarafında kırmızı okla işaretlediğimiz Kadınlar Mezarlığı da denilen Gazi Yakup Bey aile efradının kabirlerinin bulunduğu kısmın hemen yan tarafında. Yakın bir döneme kadar ayan beyan ortadaydı. Daha sonra yapıdaki düzenlemeler nedeniyle sadece bir kısmı görülebiliyor. Yine caminin önündeki de ağzı betonla kapatılmış halde. Yine hamamsa 15. yüzyılın nadir eserlerinden olup şu an şahıs üzerindedir. 40'lı yıllarda şahıs üzerine geçmiş bir odunluk, kömürlük olarak kullanılmaktadır. Handa ve caminin içerisinde devşirme sütunlar kullanılmış. Abernis adlı antik kent var bölgede. Oradan kullanıldığını düşünüyoruz. Nitekim 1810'lu yıllarda da bölgeye gelen Castellan da aynı düşüncede birleşmiş. 2011 yılında restorasyon gördü. Cami şadırvanın kenarları açıldı. İki tane oda vardı bahçede, minarenin yan tarafında. Onlar da yıkıldı. Aslında vakfiyede geçiyordu. Ama onarım esnasında demek ki bir koordinesizlik oldu diye düşünüyoruz. Vakıfla ilgili harcamalara baktığımızda minarenin 1700'lü yıllarda yapıldı, 1771 yılında yeni baştan yapıldığını görüyoruz. Muhasebe defterlerinin açıklamalarında. Yani gelirleri ve giderleri iyi durumda. Sadece onarım sebebiyle bazen eksiye düştüğü görülüyor.
Yine Hacı Mahmut Ağa Camii'nde buradan görebiliyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.